Selamlar, sevgiler, hayırlı günler.
Allah çaylar da geliyor. 10 dakika geçtim ya.
Şimdi şurada bir eşimle beraber kahve içiyoruz. Buraya gelmedik bayramda, seyranda, bizim mekana. Dedik bir gidelim. Kahve içelim dedik. Aa, hemen geldi. 10 dakika oldu mu?
Oldu. 10 dakika dedik, 10 dakika. Şöyle vereyim.
Vallahi biz daha içemedik ya.
Ya söylesen yeter lan.
Abi içine bak bilmiyorum.
Çayımız da geldi.
Benim gözüm
Çayımızı içeceğiz.
Yazdılar yolladılar.
görmüyor ki. Köksal'ın yazı bu.
Yok.
İndirim yapmış patron.
Köksal değil abi. Anıl var.
Anıl Bey.
Evet aynen.
Ulan patronlar yok.
Kahvenin üstüne çay içiyoruz.
Ha?
Video çekiyorum da.
Ha.
Kahvenin üstüne çay içiyoruz. Şurada bir temiz havamızı alıyoruz. Bugün de çok kalabalık yine. Resmi tatil olduğu için millet buraya kahvaltıya gelmiş. Biz bugün evde yaptık kahvaltıyı. Kahvaltıyı çekmedim. Hızlı bir şekilde hazırladığım için bugün çekmedim. Öyle çok fazla da bir şey koymadım işte. Domates, biber, salatalık, zeytin, peynir koydum. Başka da bir şey koymadım. Fındık koydum. Şurada örümcek var.
Nerede?
Minderde. Onu mindere şöyle sallayıversene.
Nerede Ayşe ya? Şu mu?
Minder üstünde.
Hı hı.
Zıplayan örümcek. Evet işte.
Gel.
Kısa bir video oldu ya, artık böyle olsun ne yapayım. Haydi görüşmek üzere. Bakalım, selamlar, sevgiler.
Güller, çiçekler.
Param yok lan Allah Allah.
Abi tamam para değil. Şey, sıkıntı etme. Evet. Şimdi şöyle bir şey var. Biz Gittik oraya.
Senin arkandaki var.
Çay içiyoruz. İkinci yerimiz yufka almaya geldik. Bir de işimiz var. Arsa birisine, bir müşteriye arsa alınacak da. Onun için buraya geldik. Mustafa amcanın yerine çayımızı içiyoruz. Hadi bakalım. Bugün benden iyisi yok. Haydi görüşmek üzere. Çayımızı kahvemizi içtik. Ondan sonra arsa işimizi hallettik. Bir tane müşteriye. Şimdi gidiyoruz. Yufkalarımızı aldık. Tam buğdaylı, normal buğdaylı. Şimdi Ayşe annemle Miray'ı da şeye bırakmıştık, teyzesine. Ondan sonra onlar da orada birazcık oturdular. Onları alacağız, eve gideceğiz. Bim'den alacağımız soğan alacağız. Akşama kalan etimizi, pişmiş etimizi saçta yapacağız soğanlı. Yufkayla yiyeceğiz. Yanında da bir taze fasulye vardı azıcık da. Dolap açamıyorum. Dolap açabilsem taze fasulye kalacak herhalde yine. Vallahi yanında çocukların yiyeceğini ne yapacağım bilmiyorum.
Dereceyi düşürdük, belki açılır ya.
Onlar da sebzelerinden falan yesinler, ne yapayım. Öyle. Hadi görüşürüz bakalım. Sıcaktan ya. Aşırı sıcak. Kaç derece? Şu anda tam 40 derece gösteriyor bak.
40. Ayvayı yedik 40.
Antalya'nın sıcakları. Denize gitmezsen Antalya'nın sıcağına dayanamazsın. Denize gidersen dayanırsın. Şimdi dönüş yolundayız artık. Gidiyoruz bakalım evimize. Bugün deniz yok, hiçbir şey yok. Sadece evdeyiz. Spor da yapsam mı diyeceğim de. Vallahi herhalde spor da yapmam. Birkaç gün tembel takılayım böyle kendi kafama göre. Haydi selamlar, sevgiler, görüşürüz. Allah huzur, mutluluk, iman versin herkese de. Görüşmek üzere. Ya şunu al, şunu al.
Gel bir gel.
Orada mı? Sen oradan onu alırken ben bakayım şöyle bir. Buradan alacağım bir şey var mıydı ki? Ha, domates alacağım, domates yok. Soğan var mı? Soğan var.
Ablam burada.
Bu güzel ya. Orta boy değil mi bu? Limon kokulu büyük boymuş.
Anne sıraya geçiyorum ben.
Geç geliyorum ben. Burada bir şeyler var da bakıyorum. Şimdi Rana kahve yaptı. Kahve içiyoruz. Şöyle peynir aldık. Mavili bak, mavili şurası. Deterjan makine yıkandı. Ben bir tane daha hemen şimdi çalıştıracağım. İyice temizlensin diye.
Kim o lan?
Video video. Karpuzcu geçiyor, karpuzcu. Bunu aldık. Sonra yufka aldık tam buğdaylı. Şundan 2 tane. Ondan sonra şampuan aldık. Bim'den. Şöyle akşama tavuk et yapacağız. Çocuklara bunu aldık böyle yemeyenlere. Süt aldık. Ha, çöp poşeti bitmişti, onu da aldık. Ondan sonra sakızsız olmaz, sakız aldık. Yoğurt aldık, şöyle yemeğin yanında yiyeceğiz. Başka ne aldık? Aa, muz aldım ben de. Muz aldığımı unutuyorum, gördün mü? Şöyle muz aldık. Muz da 30 TL olmuş. Soğan aldık. Domates yok. Şunu lavabonun altına koyacağız.
Bu kadar.
Öyle de kaybedi.
Alışveriş yaptık. Burada bulaşık deterjanı biraz uygun olduğu için aldım. Milay'ın şampuan 40 lira, 37 lira. Bulaşık deterjanı 72 lira. Yoğurt 30 lira. İthal muz 32 lira. Yufkayı da şeyden aldık, Çakırlar'dan. Mustafa amcadan arsa işi vardı ya, onu hallederken onu aldık. Gelirken de bunları aldık. Geldik. Şimdi kahve keyfi.
Kahve içiyor.
Ondan sonra iş bitti. Yatacağım şimdi birazcık sonra. Görüşürüz. Selamlar, sevgiler.